Karşıyaka'nın orta tepeden görünümü. Şöyle araziyi de çekeyim. Artık sonbahar, kışa hazırlık. Bütün köylüler kışa hazırlanıyor. İyi bir yağmur yağarsa ekinler ekilecek. Gerçi yağmur yağdı, tavda var ama yakında başlarlar. Tam da köyün üzerine bulut geldi. Yeni dikilen çamlar büyüyor tepede. Köy her geçen yıl biraz daha güzelleşiyor. Biraz da emeklilerimiz gelip köye ev yaparsalar, komşu köyler gibi çok daha güzel olur. Közdere köyüne gitmiştim geçen hafta. E, iki bin onda gittim, çekim yaptım oralarda. Çok geriydi. Fazla bir e, inşaat yoktu, yeni bina yoktu. Ama bu sene gittiğimde yani neredeyse e, bina, köyün yüzde kırkı yenilenmiş. Her taraf yeni inşaat, her taraf yeni bina. Yani bu bölgenin parlayan yıldızı olacak Gözdere Köyü. Yolları şu anda parke döşeniyor. Abaza ziyaret yeri var. Buz gibi suları, ormanlar, çok güzel ormanları var. Envai çeşit ağaçlar var. Yüksekte. Tam bir emekli cenneti. Geleceğin parlayan yıldızı Gözdere Köyü. Kızılcaköy'de de elliye yakın emekli gelmiş. Yeni binalar yapmışlar. Orada güzelleşmiş. Ama Gözdere kadar değil. Zaten yalın yazı dışarı açılıyor. Dışarı açıldıkça hem bahçeli evlere sahip oluyor hem içerinin yeniden sıkışmışlığı önlenmiş oluyor. Bizim köyümüz çok yavaş ilerliyor bu konuda. Tahminen yirmi yirmi iki tane yeni bina anca vardır. Fazla bir bina yok. Herkes eski binasını tamir etmekle meşgul. Ama eski binayı ne kadar tamir edersen et, yenisi gibi olmuyor. Çok masraf yapılıyor ama yenisi gibi yine olmuyor.
Evet, köyümüzün orta tepeden görünümü bu.